Acil Çalışanları sitesindeki hayat kurtaran bilgilere saniyeler içinde ulaşmak ister misiniz? Tarayıcı açmakla, adres yazmakla vakit kaybetmeyin. Gelin, web sitemizi telefonunuza bir uygulama gibi nasıl ekleyeceğinizi bir dakika içinde öğrenelim. Eğer bir Android telefon kullanıyorsanız Chrome tarayıcısından acilcalisanlari.com'a gidin. Sağ üstteki 3 noktaya dokunun ve açılan menüden Ana Ekrana Ekle seçeneğini seçin. Eğer bir iPhone kullanıyorsanız Safari tarayıcısından acilcalisanlari.com'a gidin. Ekranın altındaki ortada bulunan Paylaş ikonuna dokunun. Açılan paylaşım menüsünde biraz aşağı kaydırarak Ana Ekrana Ekle seçeneğini bulun ve dokunun. Ardından Ekle diyerek işlemi onaylayın. İşte bu kadar. Hangi telefonu kullanırsanız kullanın, Acil Çalışanları logosu artık diğer uygulamalarınızın yanında. Artık tek bir dokunuşla doğrudan web sitemize ulaşabilirsiniz. Hızlı, pratik ve her an elinizin altında.